Dünya medyasında sık sık zengin insanların servetlerinden bahsediliyor. Bu insanlar kendi çaplarında değil, büyük çaplarda dünya çapında büyük paraları yöneten kişiler. Elon Musk, Jeff Bezos, Bernard Arnault, Bill Gates, Larry Ellison, Larry Page, Sergey Brin, Mark Zuckerberg, Steve Ballmer ve Warren Buffett gibi kişiler pandemide servetlerine servet kattı. Yönettikleri paralarla sık sık gündeme gelen kişiler pandemi döneminde paralarına para ekledi. Kısa süre önce yayınlanan Eşitsizlik Öldürür isimli raporda dünyanın en zengin insanlarının dünyayı kasıp kavuran pandemi döneminde servetlerini ikiye katladıkları ortaya çıktı. Uluslararası Yardım Kuruluşu Oxfam'ın dünyanın en varlıklı 10 kişisinin sahip olduğu servetin salgın döneminde arttığını ortaya koyan Eşitsizlik Öldürür isimli raporu yayımlandı. Raporda yer alan bilgilerde zenginler daha zengin olurken yoksullukla mücadele eden insanların sayısının arttığı ifade edildi. Oxfam'ın İngiltere Başkanı Deri Srikandaraj, koronavirüs salgınında yürürlüğe konan kapanma tedbirleriyle turizm, seyahat ve ticarete getirilen kısıtlamalar sonrası 163 milyon kişinin daha yoksulluk sınırının altında yaşamaya başladığını ifade eden açıklamalar yaptı. Jeff Bezos, Bernard Arnault, Bill Gates, Larry Ellison, Larry Page, Sergey Brin, Mark Zuckerberg, Steve Ballmer ve Warren Buffett'ın aralarında bulunduğu dünyanın en zengin 10 isminin toplam servetinin salgın döneminde iki kat katlanarak 1,5 trilyon doları aştığı açıklandı. Öte yandan raporda içler acısı bir tabloda gözler önüne serildi. Açlık, sağlık hizmetlerine erişimin sınırlı hale gelmesi, iklim değişikliğinin neden olduğu insani krizler ve şiddet nedeniyle dünyada her 4 saniyede bir kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Raporda insanlığın %99'unun koronavirüs nedeniyle daha zor şartlar altında olduğu belirtildi. Ayrıca en zengin 10 adam her gün 1 milyon dolar harcarsa toplam servetlerini harcamaları 414 yıl sürer denildi. Raporda yer alan diğer bilgilerse şöyle. Dünyanın en zengin 10 insanı en dipteki 3,1 milyar insandan daha fazla varlığa sahip. En zengin 10 milyarder toplam servetlerinin en tepesine otursa neredeyse aya olan mesafenin yarısına ulaşılır. Koronavirüs dönemindeki kazançlarının vergisi tüm dünyaya yetecek kadar aşı yapmaya yardımcı olabilir. İklim değişikliği önlemleri, küresel sağlık ve sosyal korumayla cinsiyete dayalı şiddetle mücadele çabalarındaki finansman boşluklarını doldurabilir.